Tarımıyla yükselen Gaziantep için, çiftçimizin yanında olduğumuz için Tarım Daire Başkanlığı'nı kuran ilk Büyükşehir Belediyesi olduk.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin son 50 yılın en yoğun kar yağışıyla karşı karşıya kalan Gaziantep'teki çiftçilerin yarasını sarıyor. Bu kapsamda kar kütlelerinin çatılarda oluşturduğu yük dolayısıyla ahırlarda çökme meydana gelen vatandaşlara bir ay boyunca yem desteği verilecek.
Son 50 yılın en büyük karını yaşadık. Kar sonrasında çiftçimizin ahırlarında hem çökmeler oldu, hem bu konuda zorluklar yaşandı. Aldığımız kararla şu anda ahırları çöken çiftçilerimize bir aylık yem desteği veriyoruz. Yem desteği verme kararı aldık. Bu çiftçimize hayırlı olsun, hem geçmiş olsun hem hayırlı olsun. Rabbim bir daha bu zorlukları göstermesin. Ama biz şunu söyledik, baştan şunu söyledik. Biz kimsesizlerin kimiyiz, biz sessiz yığınların sesiyiz. Biz halka hizmeti, hakka hizmet anlayışıyla götüren bir anlayışın mensuplarıyız.
Konu hakkında açıklamada bulunan Başkan Fatma Şahin, Gaziantep'te köylünün ve çiftçinin yanında olduklarını söyledi.
Yerel yönetimler olarak da çiftçimizin, işçimizin, esnafımızla kader birliği yaptık. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ve beraber olacağız dedik. İşte o gün bugün çiftçimizin yanında olduğumuzu göstermek için bu verdiğimiz destekle inşallah acil yaptığımız destekle bu konuda zarar gören çiftçilerimize destek olmuş olacağız. Verdiğimiz yem desteğiyle de bu konuda sorun yaşayan köylümüzün, çiftçimizin yanında olmuş olacağız.